Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Siz değerli izleyenlerim. Bugün çok güzel bir pirinç falını tercih ettim arkadaşlar. Özellikle annesinin üzerinde, kendisinin üzerinde bir ağırlık olduğunu, bir işinin ya da bir büyünün olduğunu düşünen izleyenlerim. Çünkü bir önceki videomuz bu durumdaydı. Bu da onun devamı olsun. Şifalandırma amaçlı olacak. Nazar veya yıldız düşüklüğü, enerji düşüklüğü içinde yapacağımız güzel bir yıldızname. Pirinç falı olacak arkadaşlar. Telesenk oldu hep böyle yıldızname. Tam anlamıyla uyumluluk gösterebilmek adına arkadaşlar. Bu videoyu beğenip abone olmanız şarttır arkadaşlar. Yoksa istediğiniz dilekler, istediğiniz niyetler gerçekleşmeyebilir. Çünkü ben açılımımı bu niyetle açıyorum. Bilginiz olsun siz değerli izleyenlerim. Birine para vermişsiniz, alamamışsınız arkadaşlar. 2, 4, 6, 8, 9'lu bir vakit. Bakın burada 9 gün, 9 ay öncesi de olabilir. Eylül'den itibaren de olabilir. Bunu da sizlere belirteyim. Bir kişi size fazlasıyla yapışmış arkadaşlar. Yapışmış olma anlamında böyle bir kişiye çok fazlasıyla bağımlılık yapmışsınız. Ama bu bağımlılıkta da sizin biraz canınızı sıkmış ya da siz bir kişiye çok fazla ümit bağladınız. Ümidinizi boşa çıkardı diyebilirim arkadaşlar. Niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına bugünkü pirinç falımızda sizleri neler bekliyor? Durugörü hislerimle yorumlayacağım arkadaşlar. Buradaki objelerle de bağlantılı. Bir enerjinizi dibe çeken bir kişi var. Bunun isminin içinde E var, M var, Z var. Sizi bir şekilde yarı yolda bırakan bir kişi var. Bugün nedense böyle bir yarı yolda durumu çok mevcut arkadaşlar. Öncelikle hanenizin çok böyle dışında bir şekilde, bakın hanenin içinde değil de dışında kalmış. Çok eski bir evin içerisinde çok eski böyle bir kerpiç ev olabilir arkadaşlar. Sanki böyle bir köy yerindeymiş gibi hissettim ben bunu. Sanki böyle bir köy yerinde böyle bir şeyle uğraşılmış gördüm. Hanenizde bir ağırlık var. Aslında bu ağırlık çok eski bir yere dayanıyor. Belki atalarınızdan gelen bir durum olabilir.
Fakat ben sizin ailenizin üzerinde, yani annenizle babanızın üzerinde bir ağırlık olduğunu görüyorum. Bu da size riayet etmiş. Bazı konularda anneniz babanız anlaşamıyor. Hatta maddi sorunlar, sıkıntılar gündeme geliyor sizlerle izleyenlerim. Hatta geçmişte siz bunu çok görmüş, şahit olmuşsunuz. Annenizle babanızın anlaşamadığı bir durumun olduğunu çok defa fark etmişsiniz. Burada E, R, İ harfleri gözüküyor. Bir de M var. Burada enerjimin tuttuğu kişilerden söyleyebilirim arkadaşlar. Böyle bir kişinin E, R, I, M harfindeki bir kişinin aslında sizin hanenizle uğraştığını görüyorum. Sizin hanenizle alakalı sizi maddi zora ya da maddi zorluklara uğratmış olduğunu, hanenizle alakalı hanedeki bireylerin huzursuz olmasını sağlamış gözüküyor. Bu kişi zamanında hanenize çok fazla girip çıkmış bir kişi. Yaşlı bir bayan, saçı ağarmış bir bayan ve böyle etine butuna dolgun olarak gözüküyor. Bunun ağırlığında kalmış sizin haneniz. Bunun ağırlığından henüz kurtulamamış. Kurtulamadığı için de şu anda işinizde aksama, yapacağınız işleri tam zamanında yapamama gibi, aynı zamanda aşk ilişkilerinde, iş başvurularında, evladınıza sözü geçirememede gibi durumlarda böyle tam zamanında yapamamak gibi, aynı zamanda aşk ilişkilerinde insanlarla iletişiminizi anlaşamama gibi durumu, tartışma durumu, kendinizi ifade edemediğiniz birçok konuyla gün içinde maruz kaldığınızı ve günün böyle zoraki atlattığınızı görüyorum arkadaşlar. Çünkü içinizi kemiren bir durum var. Bir takıntınız var. Aslında her şeyi kulağınızı kapatır halde olmuşsunuz. Her şeyi bir takıntı haliyle sürdürüyorsunuz ya da düşünmeye başlamışsınız arkadaşlar. O kadar karar vermekte zorlanıyorsunuz ki sizi böyle hayal kırıklığına uğratmış. Siz zamanında çok dinlediğiniz, zamanında çok böyle boyun eğdiğiniz, diz çöktüğünüz bir kişi olduğunu görüyorum burada. Bu kişinin isminde de O, Ö, R, H harfi, bir de B harfi olabilir siz değerli izleyenlerim. Bu kişinin isminde, soy isminde de olabilir. Böyle kumral tenlerde bir kişi. Boyu sizden uzun. Aynı zamanda böyle yaşının da sizden büyük olduğunu görüyorum bu kişinin. Böyle çok çevresi olan bir karakter. Çevresinin geniş olduğu bir kişi.
İşinde de iyi olduğunu görüyorum bu kişinin. Bu kişi sizi büyük bir hayal kırıklığına uğratmış arkadaşlar. Sanki size bir konuda söz vermiş, verdiği sözü tutmamış. Siz bu kişiye çok darılmışsınız. Bu kişiden çok adım bekliyorsunuz. Gelsin gibisinden. Fakat bu kişi şu anda bir başkasıyla birlikte. Bir üçüncü kişi girmiş yani aranıza. Bir üçüncü kişinin varlığı var arkadaşlar. İlişkinizin bağını koparan bu üçüncü kişiyle şu anda birlikteler. Fakat bu üçüncü kişiyle anlaşamadığını, aralarının bozuk olduğunu, her 3 günde ya da 4 günde sonrasında aralarında sürekli bir tartışma yaşandığını görüyorum arkadaşlar. Bu birlikte olduğu kişinin isminde de bir G, L harfi olabilir, ismin içinde de olabilir. Bilginiz olsun. Şu anda onunla böyle mutlu olamadığını görüyorum. Ve resmen yana döne sizi aradığını görüyorum. Fakat size ulaşmak istemiyor. Çünkü sizin ona adım atacağınızı, sizin ona tekrardan geri döneceğinizi, çünkü sürekli bu insanı affetmişsiniz, sürekli böyle bir hatasını kabul etmişsiniz. Sizin tekrardan ona geri döneceğinizi düşündüğü için size şu anda adım atmıyor. Fakat siz artık kararlarınızda net olmaya başlamışsınız. Bu kişiye adım atmaya tekrardan düşünmüyorsunuz. Ondan bir adım bekliyorsunuz ki bu kişi de çok geçmeden bu adımı size atacak arkadaşlar. Çünkü şu anda birlikteliğinde o üçüncü kişi her kimse onunla mutlu olamadığını, kadının ya da erkeğin bilemedim ama çünkü iki taraflı izleyicilerimiz olduğu için onların enerjisi bana direkt yansıyor. Şöyle bir yapayım. İyi niyetli kişi değil şu an görüştüğü kişi, kötü niyetli bir karakter. Böyle çok konuşan, hani böyle boş konuşan deriz ya, öyle bir karakter sanki birlikte olduğunu görüyorum bu kişinin. Sizin bu kişiye çok büyük bir ahınız var ve bu ahı aslında bu kişinin şu anda kendi ilişkisini tutmaya başlamış. Yani ilişkisinde mutlu olamıyor, sekteye uğramış, bakıyorsunuz aradığını bulamamış ve pişman olduğunu görüyorum. İçten içe bir pişmanlık besliyor fakat sizin bunların haberiniz yok. Pişman olduğunu bilmiyorsunuz. Fakat büyük bir pişmanlığı var arkadaşlar. İçi içini kemiriyor ama dışarıya bunu aktaramıyor. Sessiz kalıyor. Sizin de ona adım atmanızı bekliyor diyebilirim.
Hanede bir kişinin arkadaşlar, bu anneniz ya da babanız olabilir arkadaşlar. Çünkü sizden büyük, yaşça büyük bir kişinin bacaklarında ve göğüs kafesinde göğüsle alakalı böyle bir nefes darlığı, sıkıntı, sürekli bitmek bilmeyen öksürükler, bacaklarla ilgili bir sorunu var. Hatta bu sorun 3 yıl öncesinde başlamış olabilir. Biri sorunu var arkadaşlar. Bu sorunu aslında şu an çözülememiş. Ya maddiyata bağlı ya böyle biraz bıkmış artık. Bu kişinin acil doktora veya hastaneye gitmesini öneririm arkadaşlar. Çünkü hanenizde bu kişi bacaklarla ve göğüs konusunda bir sıkıntısı var. Nefes darlığını çok yaşıyor ve baş ağrısını ciddi anlamda yaşıyor. Aynı şekilde bu annenizin ya da babanızın olabilir. Bazı enerjilerini hastalık konusunda sizin üzerinizde de olduğunu görüyorum arkadaşlar. İnandığınız biri arkadaşlar size geri gelecek. Şu an için gitmiş sizden ama kime inanıyorsanız geri gelecek. Zaman zaman çok maddi sorunlar yaşamışsınız. Özellikle bakın bu maddi sorunlarla birlikte çok strese, maalesef sıkıntıya sürüklemişsiniz arkadaşlar. Yalnız burada büyük bir kapı var. Bakın şöyle açılmış. Sizin de çok istediğiniz bir iş olabilir. Bir belge var. Yazılı bir belgenin imzalanması ya da para verilmesi gerekecek. Ya da siz bu belgeyi imzalayacak. Sanki böyle bir devlet dairesi gibi bir yerde. Siz bu belgeyi imzalayacaksınız ve bir işe girebilirsiniz ya da bir iş değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ya da böyle ek gelir de olabilir ya da bir terfi durum olabilir. Ama maddi konularda böyle bir yükselme görünüyor arkadaşlar. Çünkü bu bakımdan sonra ciddi anlamda şifalandığınızı göreceksiniz. Bedeninizde bu şifalanmayı hissedeceksiniz. Bedeninizde şu an bir nefes almada sıkıntı, şu an yüzünüz kızarıyor mu arkadaşlar? Gözünüzü kapatmak mı istiyorsunuz? Gözünüzü kapatıp dinlemek mi istiyorsunuz? Böyle bir nefes almada sıkıntı yaşayabilirsiniz. Elleriniz yanabilir şu an. Bir dedikodu var. Bu dedikodudan etkilendiğinde hatta akraba çevresi, özellikle baba tarafından bir kişinin bir kadın çıkarmış arkadaşlar. Fakat o kadının yanında da bir erkek var. Muhtemelen bunlar evli arkadaşlar ya da birlikteler. E, Bunlar sizinle çok uğraşıyor. İsimlerinde L, F, H harfleri, aynı zamanda T harfi gördüm yanında. Bu kişilerin de sizin hanenizle alakalı çok uğraştıklarını görüyorum. Hanenizle alakalı laf çıkardıklarını görüyorum arkadaşlar. Bu çıkan laf hanenizi ve sizleri de etkilemiş ki bu yüzden biraz böyle doğrulma ve stres sıkıntısı yaşıyor. Zaman zaman da böyle bir depresyona giriyor ve bu depresyondan zor çıktığınızı görüyorum arkadaşlar. Çünkü en ufak bir olayda çok çabuk etkilendiğinizi görüyorum bu aralar. Ama bunlar geçecek, merak etmeyin. Çünkü çok zorlu bir süreçten geçmişsiniz. Çok sıkıntılı bir dönemden geçmişsiniz. Bunu şu anda açıkçası arkadaşlar sefasını sürmeniz gereken bir döneme girdiğinizi söyleyebilirim. Özellikle aklınıza takılan ve içinizi kemiren o konu, yani ilişki konusunda tamamlanamadığınızı düşünüyorsunuz. İçinizdeki kişinin size haksızlık yaptığını ve ihanet ettiğini düşünüyorsunuz. Bu düşüncenizde yanılmıyorsunuz arkadaşlar. Fakat bu kişinin size geri dönüşü tekrardan olacak gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bu kişi istediğini tam olarak şu anki hayatında yeni bir hayat kurmuş. Çünkü yeni bir değişiklik yapmış. Bunu yapamamış. Yapamadığı için de soluğu sizin kapınızda alacak. İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Size gerçekten çok çektirmiş, yapmadığını bırakmamış. Bundan sonraki dönemlerde de siz ona artık bir net konuşmasına, net bir konuşma yapmasına bekliyorsunuz ki bu konuşmayı da size yapacak gözüküyor arkadaşlar. Sadece şu ana takılmanız gereken ya da odaklanmanız gereken bir dönem. Maddi konularda arkadaşlar, maddi konularda kendinizi daha da çok böyle ifade ettiğinizi görüyorum. Giden kişinin gelmesini istiyorsunuz. Bakın böyle, burada bir kalabalık var. Ama kalabalıkta da böyle o gelse de olur, gelmese de olur deyip böyle bir gurur yaptığınızı da hissediyorum arkadaşlar. Çok da fazla gurur yapmayın. Bu sizin canınız, kanınız gibi gözüküyor. Maddi konularda kendinizi daha çok düzelttiğinizi görüyorum ama biraz nazarın etkisi var maddi konularda. Maddi konularda böyle bir sanki şirketten ya da bir mahkemeden böyle bir alacağınız, haklı olduğunuz bir durum var. Haklı olduğunuz şey her neyse yıllardır belki de bunun için mücadele ediyordunuz ya da yıllardır böyle gidip gidip geliyordunuz siz değerli izleyenlerim. Artık bunu almanızın vakti geldi. Artık bunu hanenize ulaştırmanın vakti geldi. Çünkü uzun zamandır bir çabalama süreciniz var. Umudunuzu hiçbir zaman böyle yitirmediğinizi görüyorum. Fakat gerçekten çevrenizdeki kişilerden, özellikle arkadaşlık ilişkilerinde böyle kişilerin sizden sürekli bir şeyler talep ettiğini görüyorum. Sürekli bir sorumluluk alıyorsunuz kendi üzerinize. İnsanlara hayır diyemediğinizi görüyorum. Yani insanların isteklerini gerçekleştiriyorsunuz. Kendi isteklerinizde eksiklikler olduğunu görüyorum. Artık böyle kendi isteklerinizi tamamlamaya ya da kendi eksikliklerinizi tamamlamaya başladığınız bir süreçten geçeceksiniz. Şu anda özellikle bacağınızda, eklem bölgelerinde ciddi bazı ağrılar olabilir. Bunlar sağlık sıkıntısı değil arkadaşlar. Bunlar bedeninizde, ruh halinizde ürettiğiniz ya da karar veremediğiniz, sürekli düşünceli olduğunuz ruh halinizden gelmektedir. Yani stresten gelmektedir. Bilginiz olsun. Her şeye yetişmeye çalışıyorsunuz. Her şeye yetişmeye çalışırken bedeniniz çok yorgun düşüyor. İlişkiniz sıkıntıya giriyor. Zaten bu yoğunluk haliniz, yorgunluk haliniz ama böyle yavaş yavaş düzelmeye geçecek. Çünkü yıllar önce yapılmış ya da haneye yıllar önce annenizin, babanızın birlikteliğini, huzurunu, hal ve hatırlarını bozmak adına sıkıntılar yapılmış. Özellikle tılsımlar yazılmış gözüküyor. Bir tane kağıt var arkadaşlar. Bu kağıt annenizle babanızla alakalı mühürlenmiş gözüküyor. Bu yüzden hanedeki bireyler, yani sizden bakın kan bağınız olduğu için annenizle babanızla bu şekilde bu sıkıntıyı ilişki konusunda, iş konusunda ve bereketsizlik gibi bazı şeylerin yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun için şifalanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ne yapmanız konusunda merak ediyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. İlahi adaleti çok istiyorsunuz arkadaşlar. İlahi adaletle bir sorununuz var. Belki yıllardır bir dua ediyordunuz. Ahınız tutsun, ahınız da böyle ilahi adalet yerini tutsun gibi. İlahi adalet yerini bulacak. Özellikle bu arkanızda konuşan, hanenin çevresinde sürekli laf ve dedikodu çıkaran, fısıldaşmalarla birlikte kulaktan kulağa giden bir dedikodunuzun yalanladığı, yalan olduğunu Ortaya çıkaracaksınız ve bu kişilerin sıkıntılı olduklarını göreceksiniz. Resmen de bir tane yılanın başını ezeceksiniz arkadaşlar. Bir tane düşmanınız yılan resmen. Koskoca bir yılan, onun başını ezeceksiniz. O hanenizle ilgili bir laf, bir dedikodu, bir fısıldaşma çıkaramayacak. Bakın o kişinin başını ezeceksiniz. Bu kişi kimse hanenizin etrafında dolaşıyor, dolaşıyor, sizi gözetliyor, izliyor. Kulaktan kulağa bir insanlara böyle bir şeyler söylüyor. Yalan yanlış bir şeyler aktarıyor. İnsanlar da zaten doğru bir insan olmadığını biliyorlar. Bilginiz olsun. Siz de bu kişiyi ifşa edip bu kişi her kimse arkadaşlar. Beklediğinizden belki daha da iyi gelmiş arkadaşlar. Şu anda böyle bir karar alma aşamasındasınız. Bir değişikliğe gitme aşamasındasınız. Çünkü uzun zamandır bir değişiklik yapmak istemişsiniz. Buna hazır olmadığınız zamanlar olmuş. İnsanlar bu durumda sizi engellemişler, önünüzü kesmişler ama artık kendi ayaklarınızın üzerinde duracaksınız. Ama artık bunlara bir çözüm getirilecek arkadaşlar. Özellikle ilişki konusunda dediğim gibi tamamlanamamışsınız. İlişki konusundaki kişi sizi bir türlü tamamlayamamış, hep eksik bırakmış, hep yalan yanlış, bakın arkasını dönüp gitmiş, size umut vermiş, ışık olmuş. Ama bu kişinin de size karşı netliğini gördükten sonra artık içinizi kemiren bir şey kalmayacak arkadaşlar, merak etmeyin. Çünkü içinizi kemirdiği için ilişki konusunda bazı şeylerde takıntınız var ya da çok takıntılı bir kişisiniz. Geçmişten gelen böyle vazgeçemediğinizi görüyorum. Bu yüzden gelecekle alakalı bir şey yapamıyorsunuz. Bu kişi geldiği zaman size bazı şeyleri açıkladığı zaman gizlediği bir şey var sizinle alakalı. Bu olay ailesiyle alakalı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ailenizle alakalı sizden bir şey gizliyor. Sizin hakkınızda bir söylem var. Bunu sizden gizliyor, söylememiş. Bunu söyledikten sonra net bir şekilde içinizi kemiren bu konudan kurtulmuş olacaksınız. Bilginiz olsun. O kendisi gelmese, adım atmasa bile siz bir şekilde bunu öğreneceksiniz. Çünkü şüphe halindesiniz. Şüpheniz var bu kişiye karşı. Bu şüpheniz giderilecek. Haberiniz olsun, bilginiz olsun arkadaşlar. Aşk konusunda dilekleri olan izleyenlerim, ilişki konusunda dilek dileyen izleyenlerim, bu kişilerin dilekleri yerine gelecek siz değerli izleyenlerim. Özellikle ne dedim? Abone olmuş bu videoların beğenen, abone olmuş kişilerin dilekleri gerçekleşecek arkadaşlar. Bunu da söyledim. Niyet ve dilekleri bir kenara bırakalım. Şifalı bir bakım arkadaşlar. Kendinizi yorgun, stresli ve sıkıntılı hissediyorsunuz. Dikkat dağınıklığı yaşıyorsunuz şu anda.
Bir işi bırakıp bir işe geçemiyorsunuz. Hep böyle yarım bıraktığınız durumlar da oluyor. Unutkanlıklar var. Bedeninizde çok ciddi bir şekilde gözüküyor. Koyduğunuz bir eşyanın nerede olduğunu şu anda bu aralar özellikle bulamıyorsunuz, unutuyorsunuz. Dediğim gibi bu tür konularla ilgili şifalanma bedeninizde hissedeceksiniz. Bu bakımdan sonra inşallah diyorum. Teşekkür ediyorum beni buraya kadar izleyen, dinleyen, siz değerli izleyenlerim. Kendinize çok iyi bakın. İzmir'den hepinize kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.